Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar annemle babam bana yılbaşı hediyesi aldılar. Şimdi gösteriyorum. Bekleyin. 3, 2, 1, ta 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 tam. Arkadaşlar şimdi burada bir tane fırınım var. Böyle hava alabiliyor. Böyle kapanıyor. Böyle içi böyle. Sonra burada bir ocağım var. Buradan ayarlanıyor. Bu mavi yerden açılıyor. Burada süreler var, 25 dakika. Sonra buradan böyle tık tık yapabiliyorsun. Yani açabiliyorsun. Tabii aynı şekilde şurada da aynı. Sonra arkadaşlar burada bir şey var. Gardırop diyordum. Ben bunu açayım. Siz şuradan bir bekleyin. Açtım. İçinde böyle şeyler var ama yapışık. Bunları fazlalık yapmışlar. Şimdi kapatıyorum. Bekleyin. Şu şekilde. Elimde bir kamera olduğu için şey yapamıyorum. Burada bir mikrodalgam var. Buradan da araya şey yapabiliyorsun. Üstte bir tane dolabım var. Onu açıyorum. Elimde kamera olduğu için az önce de dediğim gibi buraya da fazlalıklar yapmışlar. Sonra burada bir tane daha bir şeyim var. Şurada. Buraya yerleştirdim eşyalarımı. Yarın size bol bol video atarım. Burada şeyim var. Toz makinem. Burada bulaşık makinem var. Şimdi bulaşık attım. Böyle 25'e ayarladım. Bunu da gösterdim size. Buradan basıyoruz. İstediğin süreye ayarlıyorsun. Burada basıyorsun. Burada şeyi deterjanı döküp arkadaşlar. İki dakika bir kamera kapanıp duruyor ya. Sonra burada bir tane gardırobum, ay gardırop diyorum. Şeyim var. İçini doldurdum. Böyle. Arkadaşlar burada da bir şey var altlarda. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bay bay.